Herkese merhabalar. Hastamız elli dokuz yaşında bir kadın hasta. Hastamızın sağ memesindeki kitlesine yapılan trukat biyopsi sonucu in situ duktal karsinom olarak geldi. E, aynı zamanda E R P R yüksek pozitifti. Hastaya eksizyon planladık. Yapılan eksizyon sonucu da aynı şekilde e, duktal karsinoma in situ ve E R P R yüksekti. Hastamıza onkolojide antihormonal tedavi planladık ve e, radyoterapisini alacak. Hastamız kontrole geldi. Şimdi kendisini dinleyelim.
Hocam ben sizden çok memnun oldum. Gerek ameliyattan önce gerek ameliyattan sonra ben sizden yani çok güç aldım. Korkmuştum çok.
Evet.
Çok çok memnun oldum. Maddi manevi yardımcı oldunuz. Çok memnun oldum. Herkesi tavsiye ederim yani.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkürler.